الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ومحبوبه. اما بعد فيا عباد الله اوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. "ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة" صدق صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: "إن رجالا يتغلظون في مال الله بغير حق فلهم النار يوم القيامة" صدق رسول الله. fi ma kal ev kal. Cumanız mübarek olsun aziz ve değerli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, bereketi, yardımı hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah. Hayber'in fetih günüydü. Müslümanlar o gün büyük bir zafer elde etmişlerdi. Zaferin ardından sahabiler sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında Canlarını feda eden şehitleri bir bir anıyorlardı. Birinin adı zikredildiğinde peygamber efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kişi hakkında şöyle buyurdu: "Kelle, inni ra'aytuhu fin fi burdetin galleha. Hayır, ben onu kamu malından çaldığı bir hırka ile cehennemde gördüm. Allah resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu sözleriyle bizlere kamu hakkını çiğnemenin Allah yolunda ölen bir kimsenin şehit olmasına engel olacak derecede büyük bir günah olduğunu haber vermektedir. Aziz müminler, kamu hakkı hukukullah'tır. Allah'ın hakkıdır. Rabbimizin bizlere emanetidir. Bu emanete sahip çıkmak Müslüman olmamızın bir gereğidir. Kamu hakkına ihanet etmek sadece bir haksızlık değil, aynı zamanda büyük bir zulümdür, günahtır. Kamu malı ise topyekün bir milletin ortak menfaatidir. Hiç kimse bu mallar üzerinde şahsi ve keyfi bir tasarrufta bulunamaz. Kamu malı sadece hayatta olanların değil, henüz doğmamış çocukların, tüyü bitmemiş yetimlerin, bütün muhtaçların, garip kurabanın da hakkıdır. Kur'an-ı Kerim'de gulul olarak isimlendirilen hazine, kamu, belediye, vakıf ve dernek mallarına el uzatmak, insanı dünyada zillete, ahirette büyük bir azaba sürükleyen ağır bir vebal, büyük bir günahtır. Nitekim yüce Rabbimiz kim kamu malına ihanet ederse kıyamet günü hainlik ettiği şeyin günahı boynuna asılı olarak gelir buyurmaktadır. Kıymetli Müslümanlar, kimi zaman görsel ve yazılı yayın organlarında gündeme gelen, kimi zaman dijital mecralarda dillendirilen, kimi zaman da insanlar arasında sohbet konusu olarak geçen kamu hakkı ihlallerini ve yüce dinimiz İslam'ın bu konuya bakışını bugün bir kez daha hatırlayalım. Hazineye, vakıflara, derneklere, kamu kurum ve kuruluşlarına ait menkul veya gayrimenkulleri zimmete geçirmek, işgal etmek ya da vasıflarını değiştirerek gayrimeşru kazanç sağlamak ateşten bir korla karnı doldurmaktır. Bu hususta Resul Ekrem Sallallahu Aleyhi ve Sellem Efendimizin uyarısı gayet açıktır. Hiç kimse hakkı olmayan bir karış toprağı bile almasın. Eğer alırsa kıyamet gününde Allah yedi kat yeri onun boynuna dolar. Kamu imkanlarını amacı dışında kullanmak Kamuya ait iş işleri yavaşlatmak ya da aksatmak, verilen görevleri layıkıyla yerine getirmemek hem vebal hem de günahtır. Kamu hizmetlerini sunarken insanlar arasında ayrım yapmak, tanıdığı kişilere öncelik vermek, çalışma saatlerinde şahsi işlerle meşgul olmak hak hukuk tanımamaktır, günahtır. Yaptığı iş karşılığında aldığı ücretten başka hak etmediği bir ücret talep etmek harama el uzatmaktır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta bizleri şöyle uyarmaktadır. Bir kimseyi bir işte görevlendirip yaptığı işin karşılığı olarak ona bir ücret verdiysek onun bu ücret dışında alacağı her şey emanete hianettir. Değerli müminler, hediye kisvesine bürünen her türlü çıkar ilişkisi cehennem ateşinden bir parçadır. Dijital mecralarda, yazılı ve görsel medyada yalan ve yanıltıcı haberlerle manipülasyon yaparak kamuyu zarara uğratmak haramdır, günahtır. Bir kişinin yapabileceği bir iş için birden fazla kişiyi işe almak kamu kaynaklarını israf etmektir. Torpil yapmak ve yaptırmak, adam kayırmak ve kollamak gençlerimizin hayallerini çalmaktır. Bir takım kanuni boşluklardan yararlanıp adeta gayrimenkul mafyası oluşturarak kamunun ve şahısların malına haksız yere el koymak, sahte belgeler ve yalan beyanlarla bunları haksızca ele geçirmek Haramdır, zulümdür. Aziz Müslümanlar, elektrik ve suyu kaçak kullanmak toplumun tamamının malına el uzatmaktır. Haramdır. Devletin tarımda, hayvancılıkta ve ticarette verdiği destekleri amacı dışında kullanmak kamu hakkını ihlal etmektir. Günahdır. Daha fazla destek almak için olmayan tarlaları varmış gibi beyan etmek ya da vasıfsız tarlaları vasıflı göstermek büyük bir haksızlıktır. Zulümdür. Değeri düşsün diye çiftçinin ürününü tarlada bırakarak gerçek fiyatının altında almak, fiyatlar artsın diye kara borsacılık ve stokçuluk yapmak haksız yere milletin malına el koymaktır haramdır, zulümdür. İhtiyacı olmadığı halde sosyal yardım almak, ailesinden kalan maaşı alabilmek için resmiyette boşanıp gerçekte birlikte yaşamaya devam etmek ateşten gömlek giymektir. Naylon fatura ile vergi kaçırmak, sahte belgelerle mal beyanını düşük göstermek haramdır. Engelli muafiyetinden yararlanarak alınan aracı amacı dışında kullanmak, vergi imtiyazını istismar edip bunu bir rant kapısına çevirmek kamu hakkını gasp etmektir, haramdır, günahtır. Menfaat elde etmek için rüşvet alıp vermek ise Allah'ın lanetine müstahak olmaktır. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Lanetullahi alel râşi vel murteşi. Allah'ın laneti rüşvet verenin de alanın da üzerine olsun buyurmaktadır. Kıymetli müminler, dün Hicri 1447. yıla girdik. Hicri yeni yılımız mübarek olsun. Yüce Rabbim Hicri yılımızı ümmeti Muhammed'in birlik ve beraberliğine, bütün mazlumların felaha ermesine, Hatalarımızı gözden geçirip günahlarımıza tevbe etmemize, kamu hakkına dair hassasiyetimizi yenilememize vesile olsun. Hutbemi Peygamber Sallallahu Aleyhi ve Sellem Efendimizin şu uyarısı ile bitiriyorum. Kamu malından haksız kazanç sağlayanlar için kıyamet günü ancak cehennem azabı vardır. Ela inna sene kelamu Ablanifam كما قال الله قوله تبارك وتعالى في الكلام: "وإذا قُرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم تُرحمون". الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ta'zimin-i Nebi'ye ve takdime-i Fahamet-i Şan-ı Şerif-i Safi. Taala azze ve celle min ba'i'l-muhber ve amira: "İnne Allah ve melaiketehu yusalluna ale'n-nebi. Ya eyyuhellezine amanu sallu alayhi, sallu aleyhi ve sellimu teslima." Allahumme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allahumme barik aleh. Allahım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün inananları bağışla. Allah'ım şu anda Gazze'de ve Biladi İslam'da zalimlerin zulmü altında inim inim Müslüman kardeşlerimize yardım eyle. Onlara nusret zaferler ihsan eyle. Hain zalimleri kahru perişan eyle. Yapmış olduğumuz duaları kabul eyle. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri affeyle. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Euzubillahimineşşeytanirracim. İn Allah yemir bil adli vel ihsani ve itai zil gudba ve yenha anil fahsahi vel munkari vel baghi ye'izukum le'allekum tezekerun. Sadakallahul Okumuş olduğum ayeti kerimede yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Muhakkak ki Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakın akrabaya ikramda bulunmayı emreder. Kötülükten, fenalıkların, azgınlıktan da yasaklar. Düşünüp tutasınız diye size böylece öğüt verir.